Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Survival Games oynayacağız. Yanımda Emir var.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bu arada Emre, sen biraz önceki videoyu sildin mi?
Yes.
Oha, Diamond Sword'um HD.
Oho, müthişim.
HD Diamond Sword'um var.
Müthişim.
Oğlum
Ama silahım yok.
HD Diamond Sword'um var lan. Kime hava atıyorsun?
Silahım yok, silahım yok.
HD. 7. 7 atak. Fire Aspect. Sana da Diamond Sword'um var.
Helal.
Ama HD'siz. Evinden çık.
Çıktım da bir tane eve girdim şimdi. Oo abi, kimse alamaz şu anda.
Kime?
Beni.
Alırım lan. Kılıcım Diamond Sword.
Demir kıl as.
Adam olacaksın.
Abi çok pardon abi, yanlış hareketler.
Aa, seni buldum.
Benim buldun.
Evin aşağı katındasın.
Evet. Gel sana çok gel abi, gel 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 al.
Abi ne? Al lan şunu. Oha. Sen de şunu al. Ben direkt sana en öz şeyi attım abi. Diamond.
Direkt Diamond Sword abi, adam o kadar zengin ki.
Dur çık oradan, kusacağım.
Kus abi.
Kanka fazladan chest plate'in yok mu?
Yok.
Bana niye Iron Axe atıyorsun abi? Enchant'e Diamond kılıcım var diyorum. Abi çok ha tamam, buradan çıkış var.
<laughs> Allah belanı.
Sen daha iyisin. Sen de Diamond 7 atak değil mi seninki de? 7 atak mı?
7 7.
Tamam. Ama
Seninki 7,25 mi?
gel ortaya gel, ortaya gel, ortaya gel, hemen oraya adamlar gelir, bayağı alırız. Abi artık bu elin yarısı bizde diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Emre?
Bir şey düşün.
Gel evlere baskın.
Aa doğru lan. Şey.
Oo, Iron Chestplate.
Vay, neredesin la? Ha şurada. Vay, helele sen. Helele sen dedim yani.
Gel eve gel oğlum. Ev bayağı büyük.
Oo abi çok. Abi 10 numara şeyler buldum ben.
Adam var, adam var, gel.
Gel sana. Lan lan bekle.
Allah.
Öldün.
Hayır oğlum. Herif oğlum benim bak, ben vurduğumda bir sefer herife herif yanıyor.
Adam nerede?
Bak öldürdüm.
Ha ok. Al. Lan. Deathmatch.
Oha.
Sakın düşme abi burada. Lan ben de yanıyorum.
Herif yüzü. Aa, ben öldüm.
Ben kaldım.
Öldürdüm bile.
Ben kazandım be.
Abi benim sayemde.
<laughs> Olay budur işte.
Abi benim sayemde.
Come on guys.
Abi kısa oyun.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.